Az önce Serhat'ın misafirleri vardı. İki kuşunu kaçırdılar Serhat'ın.
Aynen, biz onları niye çekmedik ya?
<laughs> Arap geldi. Ya şimdi ben tanımıyorum ya. Pek ya burada oturuyordu da şey yok şimdi.
Burada oturuyordu ya.
Serhat'ın kuşlarını uçurmuşlar. Bir Arap'la bir beyaz gitti. Arap geldi sonra beyaz yavru gelmedi. Bu olmasın diyecektim, değil. Serhat. Şu
Odur belki de.
iyi kuş lafın üstüne gelirmiş. Bir tane o mu?
O. Ha.
Aha da geldi vallahi. Ulan ne ballı adamım ya.
Yukarıdaki mi ki acaba? Biri o da.
Ama oraya niye konsun yukarıdaki?
Belli mi olur amcaoğlu? Kuş sapı.
Hayır, öyle bir şey.
Ya kuşlara şey minderi bir fırlattı. Hepsi kalktı.
Öyle bir şey olmuyordu da. Vay be, mübarek insanım ya. Açtım kamerayı, bahsettim, kuş geldi. Bu arada geçen videoda arka tepe kaplan kelebek vardı. Gitmişti geldi. Bu sabah yine gitti namussuz. Sabah derken öğlen gitti daha doğrusu ama daha henüz bir işaret yok. Zannedersem bugün yakaladılar. Gel gel gel. Onları da kaçıracaksın rüzgardan.
Uçsunlar ya. Bir kere uçtu mu hepsi kaçıyorlar.
Uçsunlar da rüzgar var, rüzgar.
Sonra bir uçuyorlar bir daha da inmiyorlar.
Şeyleri bak sabah 2-3 tane
Ben anlamadım bu kuşları ya. Bak kalkmış gidiyor, gördün mü? Bak.
ne tarafa gitti?
Şey, çatıların arkasına kondu. Sokağın sonunda.
Allah Allah, buraya gelmiyor, uzağa gidiyor. Sabah 2-3 tane baska, 2 tane bango güzel güzel kendiliğinden kalktı uçtular.
Bak bu tarafa geliyor Necati'lerin oradan bak.
Ha gördüm. Kuş orada. Niye buraya bakmıyor şerefsiz? Oraya atacak şimdi.
Biz kuş gösteriyoruz, bize gelmiyor.
Başka kuş olmasın mı?
Yok ya, o beyaz kelebek. Ufak ya.
Şimdi bacağın oraya kondu arkadaşlar. Çekirge gibi zıplıyor. Arkadaşım biri yazmış, abi kuşlarım dama atıyor ne yapayım? Diyecektim ki <laughs> kelin ilacı olsa <laughs> kendi kafasına sürer.
Biz ne yapalım? Şu Arap da çok yükseliyor ya.
Göstereyim.
Gerçi demin de yükseldi indi ondan da.
Arkadaşlar bir tane kaçağımız var.
Normal o şeyin resminden çektim de.
Tepemizde tur atmaya başladı.
Seninki çekti de benim yok yani. Sen gelecek.
Bugün kaçaklar yüzümüze... Bu ne?
O işte dedim arkadaki duman.
He.
Şu eski kaçak da.
Kaçak da yüzümüze bakmıyor.
Yükseldi ama.
Böyle bu kuşları böyle yapmış değil mi? Abi. Ha işte ha. Bu işte. Ha.
Var ya şu kuşlar artık canımı sıkıyor. Hiçbiri uçmuyor. Böyle uçanlar da kaçıyor.
Seçin uçanları.
Ben de videoda çektiler de dedim güzel hatunlar bulursun dediler şeyde.
Büyük değişim yapalım.
Videoda kuşçularda.
Büyük, büyük değişim yapalım. Uçmayanlar hepsini satalım.
Büyük değişim. Ne yapalım? Kuşlarım sat.
Uçmayanlar hepsini satalım. Uçanlar kalsın. Uçan kuşlar alalım.
Aynen öyle. Ya bir de artık ben anlamıyorum. Bizim kuşlar uçtu kaçıyor.
Ya bango ile baskalar ayrı uçuralım. Kelebekleri hiç çıkarmadan onlara nefes verelim. Bir nefesleri açılsın. Şık.
Bizim burada kaçırdığımız kuşun haddi hesabı yok ya.
Yani millet hep yakaladığımızı görüyor.
Ne?
<laughs>
He, yakaladığımızı görüyorlar. Kaçırdıklarımızı görmüyorlar.
Bunun bir de küpten sızan tarafı var arkadaşlar. Onları görmüyorsunuz tabii siz. Baya bir de kuş kaçırıyoruz ama onlar genelde videoda olmuyor.
Evet. Küpe dolan taraflarına bakıyorlar, dolu taraf.
Çünkü ben yokken kaçırıyorlar çoğunu.
Ha bak geldi bir tane beyaz gitti. O bir tane beyaz da çatıda buraya gelmiyor yavru. İki tane beyaz. Karabaşlardan çıkma beyazlar. Haydi yerini dolduracağız. Nasıl dolduracak bu yerini?
Allah.
Yavru kuş oraya gitti gelmiyor. Damdan dama bacağın üstündeydi oraya geçiyor buraya gelmiyor. Şuraya kondu buraya gelmedi ya.
Gelir herhalde ya. Hani gelemeyeceği mesafede de görüyor da.
Zor gelmez.
Yemiyorlar, internet üzerinden onlar
Onların akıllarına girmek lazım. Ne düşünüyorlar acaba? Gerçi suç kuşun değil. Getirmişsin arkadaşını, korkutmuş kuşu.
Kaçak da inmiyor ha.
Kaçak. Bizim beyaz zannettim ama kaçak arkadaşlar. Bizim beyaz hala çatıda. Yüzümüze bakmıyorlar ya.
Ben de o geldi sandım da kuyrukları yarım o.
Abi okumuş, okudular mı, üflediler mi? Kaçaklar yüzümüze bakmıyor. Yabani posta hiç bakmaz zaten.
Posta.
İnen postayı yakalayamıyoruz. Aa, medar iftarımız da geldi. Eski kuşçulardan Mustafa Bey ziyaretimize geldi.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Selam.
Şu an emekli oldu artık, kuş bakmıyor.
Evet.
Zor hoş geldin.
Ne haber kanki?
Havadaki
Yaklaşma diyorsan uzak dur.
Bırak Allah aşkına ne diyorsun?
Evet, evet, evet.
kuşu kuşlar gözüyle indiren bir
Yoldan geldi sen ne var diyor.
Bana mesafeyi koruyacaksınız.
kaçakçıdır kendisi.
İyi yanmışsın ha.
Çok yüksek ya. He?
Vallahi.
Vallahi yaşlanmışız.
İlk kez mi çıkıyor?
He?
İlk kez mi çıkıyor?
İlk kez ben diyecektim. İlk kez geliyor arkadaş.
Ama yaşlanmış ya, onun daha çok yüksek görünüyor.
Yaşlandık, yaşlandık.
Çok güzel olmuş bunlar ya. Hı?
Senin eski kuşların kadar olmasa da fena değil.
Evet evet, eski kuşlar kadar olmasın ama güzel, çok güzel.
En son Türkmenistan'dan mı getiriyordun sen kuşları?
Baksana.
Kazakistan'dan mı?
Kırgızistan, Özbekistan.
Kırgızistan'dan. Mustafa Bey Kırgızistan'dan özel kuşlar getiriyordu.
Özbekistan. Daha farklı bir kuşları var onların.
Özbekistan'dan farklı kuşlar getirip Türkiye'de pazarlıyordu.
Evet. Çok güzel kuşlar var. Genellikle esmer oluyor. Gözleri çok güzel oluyor ama. Gerçekten gözleri müthiş.
Arap.
Yaslanma amcaoğlu, gel şöyle otur.
Esme.
Şey, eşek gözlü oluyor derler yani.
Eşek gözlü kuşlar.
O şekilde çok güzel gözleri var.
Gel otur gel. Şöyle gölgede kal.
Daha orası gölgenlik. Otur sen yaşlı başlı adamsın.
Tamam da havalı ya.
Güneş çarpmasın.
İnsan biraz değişik bir şey bulur, biraz seksi olur, biraz macera olur.
Yok. Yok işte bir şey de kurumuş bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar.
Gel amcaoğlu çek.
Biz eski üstadlardan Mustafa Bey'le sohbet edeceğiz biraz sonra.
Ya oğlum Balıkesir'e gittim, 2-3 gün.
Direksiyon olursa tekrar çekeriz.
Yaptı mı? Geçti. O da çatıya inecek abi.
Tamam. Arkadaşlar.
Kaç tane fazla yok ha.
Bak bak o beyazın oraya iniyor bak.
<laughs> Vallahi anlaşıldı. Ay üstünden geçti gitti.
Üstünden geçti.
Miski kaçak. Dolanıyor, yüzümüze bakmıyor.
Burada kim oturuyor şimdi?
Kiracı. <laughs> Adanalı. Adanalı yık. Allah'ın adamı yık. Ceketimizi satarık, sokakta yatarık. Asker arkadaş vardı öyle diyordu.
Var burada. Yanında bir tane var.
Hadi bebeğim.
Dur geride dur, inecek var.
Gerideyim zaten. Daha ne yapayım? Deminden belli dolanıyor. Demin o çatıya atmış. Çatıdan kalktı. Şimdi niyeti yok ama.
Aa burada bak. Eski.
Nereye gitti?
Aa kuş geldi burada.
Geliyor da inmiyor ki. Ben demin hangi kuş takip ediyordum?
Evet arkadaşlar. Kargacıların çatısına çıktık.
Aha oraya attı.
Nereye indi?
Şu şey cama kuş girmiş diyor, o binanın arkasına attı.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm dedim mi? Demedim.
Demedin.
Evet.
Biz diyelim estağfurullah.
Özür dilerim abi.
Buyur.
Yok abi yemiyorum.
Alan?
Yiyemiyorum.
Niye dişini mi yaptırıyor? Ben diyorum Murat'ta bir tuhaflık var o konuşmasında.
Bahçede niye öyle konuşuyorsun oğlum?
Daha alışamamış dişine.
Ha dedim, dişini yaptırmıyorum.
Güneşe de olsun.
Bak ben de boğazından geçmedi, sana saklamıştım.
Kesin öyledir.
İnanmıyor işte. İnsanoğlu böyle arkadaşlar, nankör. Ben de yiyorum affınıza sığınarak arkadaşlar. Malatya kayısısı. Öyle mi lan Serhat? Sen getirdin.
Aynen aynen.
Ha, doğruymuş.
Ey yavrum benim be. Ey yavrum benim be.
Ne haber Murat?
İyi abi seni sormalı.
Bursa'da hayır havalar nasıl?
Bursa iyi abi, güzel.
Hı.
Esiyor, gürlüyor.
Kanal nasıl gidiyor?
Aynı yerinde abi. Bir ilerleme yok.
İlerleme yok.
Abone olanım yok ya.
Öyle ya, duymayan vardır.
Ha? Ne?
Söyle.
Ne söyleyecek abi, kaç kere defa söyledim.
Kanalını söyle.
Abone olmak istemiyorlar demek.
Arkadaşlar
O beyaz kaçak mı?
beyaz bizim.
Hani beyaz?
İki tane kaçırdılar. Biri orada, biri kayıp.
Bizim la ikisi.
Bugün 3 tane kuş kaçırdık Murat.
Allah Allah. Allah bereket versin.
Arkadaşlar arka tepe
Ama anlaşıldı.
kaplan kelebek gitti. Bir tane beyaz gitti. İkinci beyaz orada, o da gelmiyor. O da gelmese 3 tane kuş kaçırmış olacağız bugün. Şükrü ne yapıyor Şükrü?
Bak bak.
Selam sabah kesti Şükrü.
Sokakta kuş besliyor.
Şimdi orada mı?
Şimdi orada değil abi.
Dedim gideyim çekeyim o zaman.
Şimdi yok orada ya.
Niye?
Dur dur. Arkadaşlar kuş yine burada. Kenara çekileyim ama bir fayda etmiyor ki.
Nerede? Hani?
Dolanıp duruyor.
Bak.
Bu tarafa... Aha bu değil mi?
Yok.
Yok.
Bizimkiler. Aa bak geldi bak ha.
Karıştırdı kuştu.
Hani?
Nerede işte ulan kuşlara bak bak. Hayvan inecekti, kuşları görüyor musun nasıl kalktılar.
Uçmayanlar uçtu arkadaş. Görüyorsunuz terbiyesizliği.
Bak aha burada ha.
Şu kuşların yaptığı terbiyesizliğe bakın.
Kuşların arasında
Bari bunlarla birlikte indirin. Uçmayan kuşlar kaçak inecek diye uçtular. Namussuzlar size.
Bak bak. Geliyor bak. Hop.
Ne oldu?
%90 yukarı indi.
Gören var mı arkadaşlar kuşu? Çıkabilir miyim?
Ben anlamadım, bu kuşlar yukarıya inmiyordu.
Niye uçtu?
Bugün hepsi yukarı iniyor, buraya inmiyor.
Sahipleri gibi tersler.
Ciddi diyorum ha, bu kuşlar hiç yukarı indiğini görmedim. Görmezdim.
Benim kanalıma abone olursa o Mardin yakalarım.
Tamam söyle, kanalın adını söyle. Reklam yapalım ya.
Murat Can Yakar.
Murat Can Yakar kanalının arkadaşlar. Murat arkadaşımızın kanalı. Neydi o şey arkadaşın adı?
Ne?
Seninle video çekiyor ya sürekli.
Ertuğrul.
Ertuğrul. Ertuğrul'un maceraları için <laughs> Murat Can Yakar kanalına abone olun.
<laughs>
Şimdi yukarıda mı kuş onu da bilemiyoruz.
Ertuğrul abi candır ya. Limonla şeyi de var zaten.
Kuşları yiyor sonra sana kedi kaptı diyor.
He. Mangal yapmış.
Kuşları arkadaşlar mangal yapmış sonra <laughs> Murat'a diyor ki kedi kaptı diyor.
Kedi kaptı.
Bir de güzel anlatıyor, ben bile inanasım geliyor yani o derecede.
Yok, sıcak çayı elimde taşıdım, döktüm. Serhat abi kuşu yukarıda olup olmadığını nasıl anlayacağız ya?
Ne?
Kuş indi mi inmedi mi nasıl anlayacağız?
Yukarı yukarı çıkacağız. Şu kümesin üstüne çıkıp bakacağım.
Çıkartmaz. Kapalı.
Kim o lan?
Kim o lan?
Ömer.
He?
Ömer ya.
Ömer kim?
Ariflerin şeyi.
Evet arkadaşlar. Emin değiliz kuş burada mı burada değil mi? Bizim kuş duruyor mu orada bari?
Orada duruyor da.
Şu kamerayı bir sopaya takalım.
Salla başımız bile yukarı gidiyor bugün.
Dikkatli ol.
Oo güzel kuşmuş amcaoğlu, ver çekeyim.
Orada mı? Vallahi mı? Al çek. En azından görürüz. Zoomlayabilirsen de zoomla azıcık.
Bir tane çekiyor değil mi şu an?
Çekiyor şu an kayıtta. Kameramanımız Serhat Tüntaş şu an yem atsan gelmez mi?
Evet, şu an kameramanınız benim. Nereden yaklaştırıyor?
Bak parmağın var ya, o işaret parmağı. Heh, o.
Heh.
Onu kendine doğru çekiyor veya o bir tarafa bak. Tamam.
Hiç de değil, ekran gitti.
Nasıl ekran gider?
Kapatıyor mu bu?
Ah dur o. Elleme, o kendisi gider.
Ha gitti, tamam açıldı.
Sen başka yere bas.
Sen o tırtıklı düğmeye mi basıyorsun?
He, acemi insanlar da işe yapıyorsunuz arkadaşlar.
Evet, evet.
Kolay zannediyorsun değil mi video çekmesini?
İşte arkadaşlar yeni kaçak.
Kaçak. Yakalayacak. Şu an kaçak. Yakalarsak tutak olacak.
İşte kaçak indirdik yukarıda da. Murat yem versene az atayım bakayım gelecek mi?
Kuş dişiye de benziyor ha. Murat Can Yakar. Yeni dişleriyle
Dişleri göster dişleri.
Hadi be.
yap bakayım.
Hadi.
Yeni dişleri yaptırmışlar.
Hadi kızım ya.
Bize hava atmaya gelmiş.
Evet evet yeni iyi.
Abi.
<laughs> Tut. Şu kamerayı da al.
Şeyin
Şöyle kendini göstererek.
Çeksene kuşu.
ver ver.
Kuşu çek ya.
Beni çek amcaoğlu.
Adnan Oktar'ın delikanlıları gibi olmuş.
Acımı çek. Acımı çek. İki tane kuş kaçırmışım. Üçüncü sırada amcaoğlu. Bak kuş aç ve gelecek.
Aç mı? Çağır o zaman.
Evet hemen geldi. Uf, bastı miski ha. Güzel miskiymiş.
Vallahi mı?
Havadayken belli oluyor zaten ya.
Evet bakalım arkadaşlar. Miski indirebilecek miyiz?
Hafif tepesi bozuk ama ya.
Yahu yakala da tepesi.
Geliyor geliyor. Şimdi birazdan görürsün.
<laughs> Moral kaçağı olsun bari. Bizim kuşlar puştuk yapmazsa.
Ya bu kuşlara ne oldu bugün ben anlamadım gitti ya.
Vallahi ters tersler.
Kim okudu kim üfledi?
Artık nasıl kovalıyorsanız kuşları korkudan oraya gitmişler.
Şok şok şok. Kaçak için 11. kata çıkan Serhat kuşu yakalayabilecek mi?
Geldi burada.
Şşt, Serhat elini şöyle kuş yakalamış gibi yap. Bir tane montajlayayım tepene Mardin.
Ya geçen de öyle yaptım bilmem ne ateş çıkarttı ya.
<laughs> Yok yok bu sefer yapmayacağım.
Ya ben sana dedim bak ayaklarımın altından yap da öyle o ne ya?
Ama ben ne yapayım? Kuru fasulyeyi fazla kaçırmışsın. Bu arada benim şarj da bitiyor. Ben power bank'ı takayım.
Geldi bak ver kuşu buradan çekeyim ben bunu.
Şimdi kamerayı görür gelmez o. Sen çağır da indir kuşları. Açalım mı şeyin kuşlarını? Ali'nin kuşlarını.
Gerek yok dur dur kuş gelsin burada geldi. Şimdi kuş diğer bizim kuşlarla aşağı iner.
Sizin kuşlar inmez ben sana söyleyeyim. Asistan.
Aa geldi.
Asistan gel buraya. İşte arkadaşlar kuş burada.
Bak aa burada.
Beni görünce geri gitti.
Murat orada dur sen dur. Geri gider.
Abi ben gene suç bende. Celal abimde.
O diyor geri gidiyor.
Kuşa bir baktı. Şşt, bu tarafıma geç. Şu kabloyu şuraya tak. Şimdi şarjı biterse kalır yarın. Şunu şuraya tak önce. Acemilerle iş yapmak zor arkadaş.
Ya ben biliyorum burada bir ipnelik var.
Ne oldu?
Ali suyu almış ya.
He.
Kuşlarda var bir şey ya.
Suyu niye almış ki?
He, Ali abi de suç.
Aleykümselam. Ha.
Ha.
Eyvallah.
Abi Celal abi.
Çekim yapıyoruz. Kaçak var damla.
Bu anahtarı hala bana çıkardı verdi ha, ben bir şey yapmadım ya.
Biz anlamayız, sen almışsın.
Bana bak.
Onun hesabını senden soracağız.
Yeni mesela Ali abiye söyleyin ha.
Onun hesabını soracağız sana. Kimmiş kimin anahtarını nasıl alıyormuşsun?
Nereye gitti kuş?
Arkaya gitti.
Hep Murat'ın yüzünden ha.
Bunları çalmışlar ne?
Ya kamerayı sokmuşsun kuşun gözüne.
La benim yem atın biraz yem.
Ver ver. Abdestli ellerine ver. Ver. Ver.
Gelecek olmaz.
Ben de abdestliyim oğlum, sen rahat ol.
Ya ver şunu.
İbine. 3 ayda bir abdest alıyorum, bir de laf mı yapıyorum? Ver hadi abdest al.
Versene şunu. Tamam işte 3 ayda bir olsa da. O değil de bu dolapçı benim değil mi ya?
Yo.
Kuş gitmesin ha. Yabaniler geliyor.
Gel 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 gel.
Kuş senin sıfatını gördü, daha gelmiyordu.
Yem atma ha, gel diyor. Ne diyor şey.
Gel gel gel. Su da var gel. Çay var, meyve suyu var gel.
Suyu çıkarın. O oranın anahtarı var. Suyu verin çıkar.
Gel.
Oranın suyu vardı zaten.
Suyu Ali almış.
Oranın
Gel gel.
İlaç yapacak diye suları almış.
He, susuz kalsınlar diye.
Çay var, su var, soda var gel.
Aa geldi bak, Mardin geldi.
Gel. Çay var, su var. Soda var.
Geldi lan kuş.
Tamam abi çağırıyorum gene bak.
Kuş geldi de o güzelmiş lan. Maşallah keşke bizim olsa. Bakalım.
Kuş çok aç ama ha.
Kümes kapalı.
Atar o kendini, bir şey olmaz. Kuş aç çünkü.
Gel. Çay var, su var.
Arka o pası da var ha. Arkadaşlar kuş harbiden maşallah var.
Murat şuradan at oğlum.
Çok güzel.
Gel bu tarafa, o kuş inecek.
Şöyle kapak fotosu alırız var işte kaçar giderse de. Aslında suyu gösterseniz.
Az at az. Kuşlar aç değil zaten.
Oo.
Deli soykaya ne oldu lan? Bizim kuşlar coştu uçuyorlar. Allah var ya bu kuş
Kalktı değil mi?
kalktı gidiyor.
Dönmüyor mu?
Bizim kuşlar tam bir şerefsiz ya. Aa, burada da bizim kuşlar tam bir şerefsiz.
Aa burada kuş bak bak. Dur dur Murat, hafif oynat. Hiç kuş şey yapma.
Uçmayan kuşlar uçtu.
Yem at yem.
Uçmayan kuşlar uçtu arkadaş. İnanılmaz ya.
Gene yukarı indi.
Uçmayan kuşlar uçtu arkadaş ya. Yok böyle bir şey ya.
Ya diyorum ya, bugün terslik var bu kuşlarda da. Ya
Ha yine kalktı.
Hayda.
bu kuş buraya gelmeye çalışıyor da.
Hadi in, in aşağı, at kendini. At kendini.
Hafif kaldırsana lan şu kuşları.
Abi gelecek dur.
Dur dur gördü ya dur. Üstümüze inecek.
Şöyle bir oynatsan o kuş buraya inecek. Bak.
Aha indi.
Gene indi. Onu görmedi ki.
Ulan ayağının dibinde binecek.
Ya tamam tartışmayın şimdi. Durun. Güzelmiş kuş ya maşallah. Tı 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 tı. Her yer like totemi alıyoruz arkadaşlar. Boy, post, endam. Her şey yerinde maşallah.
Bakalım bugünkü action'ımız tamamlanacak mı?
Bak kuş çok aç ya.
3 kaybın arkasından bir tane kaçağımız olacak mı? Kaçağımız derken yakaladığımız tutağımız olacak mı? Dilim alışmaya çalışıyor. Bayağıdır etrafımızda uçtu uçtu gelmedi. Ha, gidecek lan, yapma.
Hayır lan hayır.
Neyden ürküyor bu kuşlar böyle? Anasını satayım. Anlamadım. Aa, balon kaçırmışlar.
Şimdi balondu. Demin neydi?
Balon da yükseldi zaten. Yanına kuş gönder ki diyecektim. Ürkmüyor. Tek kaldı ondan ürküyor. Aç kümesi aç.
Murat kümesi aç. Belki de kümese atlar. Ama o ses şimdi korrrt yapıyor kapıda ya. Korku filmindeki kapılar gibi açılıyor. Gel. Yem var, su var, helal yem var. Yuvalıklarımız konforlu. Ortopedik yuvalıklarımız var.
Boğaz manzaralı. Havuz sistemi var.
Evet, Boğaz, Uludağ manzaralı.
<laughs>
Jacuzzi'miz var. Sabah koyduğum jacuzziyi zaten kuşlar banyo aldı burada.
Sıpalı mıpalı. Sıpalı mıpalı ha.
Yani. Aha bir tane de karabaş mı ne o gidiyor. Bak caminin orada.
La oraya niye atıyorsun yemi lan?
Yine gitsin diye abi.
Uzaklaştırdın lan kuşu. Sen kimden tarafısın? Aç kapıyı gel bu tarafa. Bak gördü kümesi. Aa helikopter geldi. Bugün her şey bize karşı. Kuş korkuyor. Evet arkadaşlar kaça 10 üzerinden kaç veriyoruz? Yarışmamız başladı. Like totemi atalım. Kaçak gelsin içeri girsin. Bir atsa aşağı.
Atlasana oğlum.
Karar veriyor.
Kümesin kapısını at kümesin.
Düşünüyor. Serhat taktik veriyor Murat'a. Aha sıçtı rahatladı. İnecek.
Ya hadi be.
Şimdi bu puşluk yapacak.
Gitme kızım gel. Oraya gitme.
Kümese girecek o. Nefesler tutuldu.
Ha.
Kaçak bekleniyor. Aha uçuracak namussuz. Hadi kümese atla.
Susuz ya.
Hadi atla kümese. Atla kümese. Hadi bebeğim. Gir kümese. Olacağı buydu. Gitti de gitti. Serhat şu an sinirlerinden bıyıklarını yoluyor arkadaşlar. <laughs>
Yo gitti o, yapacak ne var ya?
Daha da gelmez. Ali yok.
Ne? Kimin anahtarı? Alevde mi?
Uyumuştur Ali.
Uyuyordur. Yok mu?
Murat gelir mi diyorsun?
Enteresan.
Totemimiz tutmadı arkadaşlar. Like az attınız.
Olsun gene bir kaçak gidelim oldu.
Nasip kısmet. En azından bir action'ımız oldu.
Ve hala o beyaz da orada.
En azından beyaz gitmedi.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.